Eski hükümet konağının karşısından merhabalar. Artık eski diyorum çünkü burası taşındı yeni yerine. Yakın zamanda da bu hükümet konağı buradan e, kalkacak, yıkılacak burası. Şimdi ben bu meydanda bulunuyorum. Sebebi şu. Tarsus'ta bir e, yemek kültüründen daha bahsedeceğiz bugün. Tarsus'ta bir ciğerciyi ben size tanıtacağım. Tarsus mutfağında humusun, fındık lahmacunu ve Tarsus kebabının yanında bir de ciğer olayı var. Tarsuslar e, sabah kahvaltısında bile ciğeri tüketirler ve burada klasik bir ciğerci var Tarsus'ta. E, tam meydanın karşısında. Şimdi bakın giriyorum. Ciğerci Mehmet Usta var. Oraya gideceğim birazdan. Ciğerci Mehmet Usta Tarsus'ta bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri hizmet veriyor. Yani e, elli yıllık bir müessese burası. Evet, şimdi lokantaya giriş yapıyoruz. Şöyle e, lokantada beni etkileyen bir olay var. Girişte solda ve sağda Tarsus'un tarihi ve turistik mekanları var. Evet, dediğim gibi burası elli yıllık bir mekan. elli yıldan beri bu noktada hizmet vermeye devam ediyor. Evet, karşımda da müessesenin sahibi Metin Hocam var.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk Metin Ustam. Ee, Metin Ustam, ben bahsettim gerçi burası bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri var değil mi?
Evet.
yetmiş dörtten beri aynı yerde mi?
yetmiş dörtten beri aynı yerde, sadece e, konum olarak bir değişim söz konusu.
Evet.
E, dışarıda tablo olarak başlayan bir süreç var.
Evet, hemen burada yine tablo.
Sonra evet on dokuz metrekarelik bir alan, sonra genişleyen bir durum söz konusu.
Evet. Evet.
Şu anda yüz metrekarelik bir yerde hizmet vermekteyiz.
Evet. Hı hı. Şimdi ben sizin hazırladığınız ciğerleri görüyorum burada. Bu ciğerler kuzu ciğeri değil mi?
Kuzu ciğeri, aynen.
Yani
Zaten hani burayı bilen biliyor aslında.
evet.
Hani günümüz anlamında e, sektör ne kadar reklama çalıyorsa, hani e, bizim reklamımız müşterilerimiz aslında. Buraya gelen zaten yerini biliyor.
Evet.
Ciğer nerede yenir dediği zaman Ciğerci Mehmet'te yenir.
Zaten evet. Evet, buranın müşterisi zaten burayı bilir.
Aynen, aynen.
Ee, gelir burada ciğerini yer. Şu an siz ciğerleri şişe diziyorsunuz.
Aynen.
Ee, bir porsiyonda kaç şiş var ustam?
Servis olarak e, on şiş var.
Evet. on şiş.
Dürümlerde ise dört şiş koyuyoruz.
Evet.
İşte üç ciğer
Şimdi siz herhalde, şimdi siz herhalde bir servis hazırlıyorsunuz değil mi?
e, servis hazırlıyorum, evet.
Evet, bir servis hazırlıyorsunuz. Şimdi bunu aşamalarını biraz sonra burada izlemeye devam edeceğiz ocak başında da.
Tabii, tabii, aynen öyle.
Evet, şöyle e, ciğerlere baktığımızda zaten taze olduğunu görüyoruz. Bunlar herhalde bugün sabahleyin geldi değil mi ustam?
Aynen. Yani e, zaten müessesemizin e, en önemli özelliği gerçekten taze ciğer kullanmamız bizim.
Evet. Şu anda ustamın elinde bir porsiyon ciğeri görüyoruz. on şiş ciğer. Bu bir porsiyon servisin hazırlama şekli. Birazdan pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet, ocağımız burası. Ustam kolay gelsin.
Konuşabiliriz.
Sağ ol, teşekkürler.
Şimdi on şiş ciğeri közün üstüne koyduk.
Evet.
Ortalama kaç dakikada pişiyor ciğer?
Dört dakika.
dört dakikada pişiyor değil mi?
Evet.
Evet. Burada aynı zamanda ciğerin yanına salata yapılıyor değil mi ustam? Salata yapıyorsunuz.
Tabii salatamız
Soğan ezmesi.
Fiyatı dahil değil mi salata?
tabii ki.
Soğan ezmesi, soğan salatası, yeşillik, limon, süs biberi.
Soğan ezmesi. Hepsi yanına servise giriyor.
Hepsi.
Evet.
Standart olarak.
Evet, ciğerler piştikçe de yönleri değiştiriyor usta.
Tabii ki.
Hemen yan tarafta süs biberlerini de ustam közlemeye başlıyor. Ustam ciğerin yanında süs biberi olmazsa olmaz değil mi?
Olmaz. Acısı şart.
Evet, acı şart diyorsunuz. Ustam ciğerin yanına evet görüyorum şu anda kimyon attınız üstüne. Tuz atıyorsunuz, hafif tuz, hafif de toz biber değil mi?
Hafif toz. Toz.
Başka bir şey yok. Özellikle kimyon herhalde olmazsa olmaz.
Tabii ki.
Evet, burada salata da burada hemen yapılıyor. Ustam e, salatayı da ayrı bir tezgahta hazırlıyor.
Aynen.
E, ona dikkat ediyorsunuz değil mi? Çünkü genelde hep sorarlar etli salatayı aynı tezgaha mı koyuyorsunuz diye.
Yani
Ben burada gördüm. Salatanın tezgahı farklı burada. Şu anda soğan salatası yapılıyor değil mi?
şu anda soğan sumaklı.
Sumaklı ve maydanozlu. Evet.
Evet, sumaklı soğan salatası yapıyoruz.
Evet, ciğerler de yavaş yavaş hazırlanıyor. Tarsus'a özgü açık ekmekle hazırlanıyor. Bu herhalde yaptığınız sizin dürüm oluyor bu.
Evet.
Bu dürüm oluyor. Burada dürümün hazırlanışını görüyoruz. Dürümde dört şiş var değil mi usta?
Evet.
Evet.
Bir buçuk istersen altı şiş olur.
Evet. Salatası da konuldu. Bu da Tarsus'a özgü açık ekmeğe, ekmeğe yapılıyor dürümler. Ustam burada dürüm de hazırladı. Hatta dürümleri de e, mangalın üstünde kızartıyor ustam. Şimdi geldik son aşamaya. Bu servis için değil mi?
Evet.
Servis için ustam açık ekmeği kesti. Üçgen şeklinde.
Ve son dört dakika.
Evet ve evet dört dakikada pişen şişleri de görüyoruz burada. Bakın muhteşem. Ustam şu anda servis hazır mı?
Tabii şu anda servisimiz hazır.
Evet. Evet. Tarsus'ta tipik klasik bir ciğer servisini ben size burada gösteriyorum.
Ee, aynen.
on şiş ciğer burada, evet, açık ekmeğin altında, onu hafiften gösterebiliriz ustam. Evet, çok güzel piştiğini burada görüyoruz. Yanında bir ezme salata. Mutlaka olmazsa olmaz. Tabii ki Tarsus mutfağında maydanoz ve limonun yeri başka değil mi? Ve soğan salatası tabii ki sumaklı ve yanında közlemiş süs biberi beraber burada, evet, mekanda şimdi birazdan tadacağız. Herkese de e, şimdiden afiyet olsun diyorum ustam. Ustam çok teşekkürler.
Ne demek? Büyük zevkle.
Size kolay gelsin diyorum.
Sağ ol.